Merhaba arkadaşlar, uyumuşum, şimdi uyandım. Ee, Masal dört buçuk gibi kaka yaptı, fitil atmıştım ya, Allah'ım nasıl rahatladım. O da rahatladı, ben de rahat, ikimiz de uyuyakalmışız. Çocuğum şaşırdı saatleri, gece uykusuna geçti. Dört buçuktan beri hala uyuyor. Yarın kaçta uyanacağını çok merak ediyorum. Büyük ihtimal gece üç dört gibi, beş gibi günaydın yapabilir bize. Olsun. En azından rahatladı. Ben de altıda kalkmıştım gece. Zaten üçe kadar film izlemiştim. üç saat uykuyla bugün sersem gibiydim. Ben bayılmışım hemen. Ben de bir rahatladım. Şimdi yemek yapacağım. Yemek yiyip bir kahve molası yapıp tekrar hemen uyumayı düşünüyorum. Merhabalar Masal Hanımcığım. Bir bakın, bir bakın. Bir bakın, sizi bir görsünler. Bir bakın, bir bakın. Bir bakın, bir bakın ya. Çok tatlısınız ya. Çok tatlısınız Masal Hanım. Yiyeyim seni. Yiyeyim seni, hadi gel. Gel seni yiyeyim, mamam yapayım.